Merhaba arkadaşlar, Leaflook yüz beş hemen Akın. Bugün sizlerle eğlenceli oyunlar serimizde eğlenceli oyunlar serimizde Angry Birds'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyoruz. Pardon. O bizi açtım yanlışlıkla. Ve arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Şimdi Angry Birds'in üçüncü bölümünü çekiyorum. beşinci bölümde facecam olacak. beşinci bölüm özel. Ama beşinci bölümde. üçüncü bölümü çekiyorum şu an arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum. Neden derseniz babam uyuyor. Beni biraz da şimdi videoyu fail edebilir. Çünkü üç kere oldu bu. O yüzden sessizce konuşuyorum. Ve çok hızlı konuşuyorum. Nedense. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş konuşayım. Dediğim üzere. Ve arkadaşlar Angry Birds'in yirminci parkurunda kalmıştık. Ve fail yaşamak istemiyorum burada bu bölümde de. Bu deneyişimde de. Hadi hadi o taş vurursa, o taş vurursa Allah seni taş. Oraya neyine koydunuz abi? Bir boka yaramıyor. Oraya niye koydunuz o taşı? Bu oyunu yapanın. Yok abi taşa vuruyor ikide bir. Vay şimdi hepsini birden devirirsem. Al işte. Al işte. Ya daha demin takır takır yapıyordum yahu. Ne oldu bana? Of. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün günlerden salı. Ve Kocaeli'de fail yaşadı. <laughs> Neden derseniz Kocaeli'de saat neredeyse <clears throat> neredeyse sekize kadar ve sonuna geçtik arkadaşlar bu arada. Ne diyorum? Kocaeli neredeyse sekiz, saat sekize kadar şey yaptı. Hmm, elektriksiz yaşadı. Maalesef elektrikler kesildi. Ama nedeni bilinmiyor hala. Elektrik, elektrikler kesildiği için saat sekize kadar elektriksiz kaldık şu an Kocaeli'de. Bütün Türkiye geneli galiba ama galiba Kocaeli'de tek tek oldu. Yani bütün arkadaşlar okuldaki dünya genelinde elektrik kesilmiş diyor. Ama dünya genelinde olması, pardon Türkiye genelinde olması mümkün değil bence. O yüzden bence sadece Kocaeli'nde kesildi. Ve arkadaşlar böyle elektrik sayesinde internetim var. Yani Wi-Fi'den gidiyorum. Bildiğiniz, al işte. Bildiğiniz üzere. O yüzden arkadaşlar ben üç kere üç tane video atacaktım bugün. Bununla birlikte. Ama atamadım. Neden? İnternet. Yani elektrik olmadığı için internet yok abi. Mantık yürütürsen böyle. Maalesef.
Ben de o yüzden video gelmedi bir, birkaç saat. Normalde ben üç video atacaktım bugün. Videomun ağzını etti. Yey. Ettiler. Bunu da bitirelim de yeni bölüme geçelim. Yeni parkura geçelim işte. Hadi alırız. Ya abi al işte, al işte. Hadi vurduk mu, vurursam vururum. Al işte, tek bir tane kaldı. Uf, bu bölüm biraz uzun olabilir çünkü iki saat şunu geçemiyoruz. Hmm. Şunu yukarı atacağım. Hiçbir şey yaramıyor. Bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum hacı. Sen hiçbir şey yaramıyor. Bir boka yaradığın yok. Bir boka yaradığın yok. Sen de bir boka yaradığın yok. Tek atıyor zaten. Hadi. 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 Adamsın. Hadi vurursam geçiyoruz. Allah'ım lütfen vurayım da geçeyim ya. Ya ya of. Kaç dakika oldu video? Kaç dakika oldu video? dört dakika oldu. Kaç tane şarjım kaldı? yüzde altı. Bunu hemen bitirip de atmak istiyorum çünkü yüzde altı şarjım kalmış. Ve çok kötü bir hata yaptım. Yeniden başlayacağım. O yüzden. Hadi adamsın. Adamın dibisin. Ah, bu normal kırmızı oluşmuş. Bir dakika. Heh, böyle daha şekil oldu. Daha iyi gözüküyor benim açımdan. Ben telefonu düzelttim. Görüş açısına bana doğru. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen dedim. Şunu şuradan vuralım da. Bu yine bir boka yaramadı yok. Ha işte bir boka yaramadı. Bunlar bir boka yarasa ekrana facecam çektiğim zaman götümü açardım. Bir boka yaramıyor. O yüzden götümü açamayacağım. <laughs> Za. Ben ne diyorum lan? Lan ben ne diyorum? O ne diyor lan? Ben ne? Geçtim lan. Geçtim be. Geçtim be. Geçtim be. Bak sesli konuşa konuşa şimdi böyle daha sesli konuşunca mikrofonda mikrofonda daha çok ses çıkacak yani. Ha bak diyor ki lan siz yakaladınız lan. Siz nereye kaçıyorsunuz? Şimdi biz bunu yakaladık ya. Beyaz kuş şey yok ya. Lan kaçıyorlar lan diyor. Öbürü diyor ki yakalayın lan şunu diyor. Ben ne? Ne yakalaması, benim ayağımı yıkayın diyor bir tane kırmızı kuş da. Ve arkada ya yüzde beş. Neyse arkadaşlar şarjım bitecek neredeyse. Ve arkadaşlar dördüncü bölümde de bugün üçüncü bölümü çektim ya. Dördüncü bölümde de yirmi ikide kal yirmi ikinci parkurda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.